Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Hangi kanal?
Metropol TV.
Metro. Kayseri'de?
Kayseri. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Koca Sinan. Memnun musunuz Koca Sinan Belediyesi'nin hizmetlerinden? Bir şikayetiniz var mı?
Valla ortalık pislikten geçilmiyor.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hayır.
Memduh Bey yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünür müsünüz?
Hayır.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Felahiye.
Memnun musunuz Felahiye Belediyesi'nin hizmetlerinden? Bir şikayetiniz var mı?
Memnun değilim.
Neden peki?
Ya şimdi memnunum desem yalan söylerim yani. Gene de ufak tefek hizmetleri var yani. O kadar da kötü değil ama yani bizim mahalleye o kadar iyi bir hizmet yapmıyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi onu kendine soracağım artık. Bir daha böyle yaparsa oy vermem yani. Ama iyisi kimisi o gelsin yani benim için. Biz millet olarak hizmet isteriz yani insan.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetler genel olarak nasıl?
Vallahi şimdi ben şöyle söyleyeyim, genelde yurt dışında kalıyorum da hizmetini gördüğüm zaman yani eskiye nazaran hizmet oluyor ama az ama çok yani Türkiye'nin geneline baktığın zaman bir şeyler oluyor yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Memduh Bey yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi
Vallahi ben burada oy kullanmıyorum. Orada Felahiye'de kullanacağım oyu. Ona kullanırım <laughs> belki, bakayım da.
Teşekkürler. Size kartım. Peki şu an gündemdeki İsrail-Filistin savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İsrail'in yaptığı bir vahşettir. Tamam mı? Bu vahşete dünya devletleri seyirci kalıyor. Başta Birleşmiş Milletler Teşkilatı olmak üzere. Bir başka yerde acaba böyle Hristiyanlar, Museviler yahut da gayrimüslimler vahşete uğrasaydı Birleşmiş Milletler böyle seyirci kalır mıydı?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nin hizmetlerinden? Bir şikayetiniz var mı?
Şikayet çok da dinlendirecek mevzu değil. Çözüm bulamıyorlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ben o seçme hakkım yok. Bende mavi kart var. Alman vatandaşıyım.
Teşekkürler. Size kartımı. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Fevzi Çakmak'tan.
Memnun musunuz Kocasinan Belediyesi'nin Fevzi Çakmak Mahallesi'nde yapmış olduğu hizmetlerden? Bir şikayetiniz var mı?
Valla ben yurt dışında yaşadığım için bilmiyorum yani.
Nasıl buldunuz peki mahallenizi?
Mahallemiz aynı duruyor. Değişen bir şey yok.
Bir şikayetiniz var mı şu anda?
Şikayetim var. Pis. Temizlemiyorlar arkadaş. Belediye mesela normalde temizlemesi lazım değil mi?
Neyse. Başkasıyla
Teşekkürler. Size... Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Sarız.
Sarız Belediyesi'nden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Yok yok, çok memnunuz.
Mevcut başkan yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Benim oyum orada yok, burada.
Burada hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Burada Melikgazi'de, Osmanlı Mahallesi'nde.
Memnun musunuz Osmanlı Mahallesi'ndeki Melikgazi Belediyesi'nin hizmetlerinden?
Burada da memnunuz, evet.
Mustafa Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Ona da oy veririm.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Memnun musunuz Kocasinan Belediyesi'nin hizmetlerinden? Bir şikayetiniz var mı?
Yok, güzel hizmeti var yani, memnunuk.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyor tabii, şu andaki hizmetlerinden memnunuk. İnşallah da böyle gider.
Peki Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Genel olarak Kayseri'yi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kayseri Büyükşehir Belediyesi gerçekten güzel çalışıyor yani şu an için hizmetleri de güzel. Yani zaten ben de belediyeden emekliyim.
Peki Memduh Bey yeniden aday seçilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Büyükşehir'den. Vereceğim elbette.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nin hizmetlerinden? Bir şikayetiniz var mı?
Çok memnunum he. Yok yok. Şikayetim yoktur, iyidir.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünürüm.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum.
Memduh Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Veririm gene diyor. Düşünürüm, veririm.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz? Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Anlamıyorum ben.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan ilçesinde yaşıyorum.
Memnun musunuz Kocasinan Belediyesi'nin hizmetlerinden?
Memnunum. Kısmen memnunum yani.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermem. Vermem. Hayır vermem. Ben AK Parti'ye oy vermem. Tamam mı?
Peki Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ona da vermem. Vermem.
Teşekkürler. Size kartımızı vereyim.
Ha.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Memnun musunuz Kocasinan Belediyesi'nin hizmetlerinden?
Memnunum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
İstiyorum.
Peki Büyükşehir Belediyesi'ne oy vermeyi düşünüyor musunuz?
İstiyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben Yozgat Akdağmaden ilçesinde yaşıyorum. Ama şu anda Koca Sinan'dayım.
Yani oturumunuz orada mı?
Evet, Yozgat'ta.
Yozgat'ta. Peki. Peki Türkiye'de kaç bölge vardır?
7 bölge var.
Sayar mısınız?
İç Anadolu, Ege, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Akdeniz, Karadeniz, Marmara var.
Peki bu dünyada asla yapmam dediğiniz üç şey nedir sizin?
Boş vakit geçirmemek.
Peki yarın öleceğinizi bilseydiniz son bir kez ne yapardınız?
Dua ederim, başka ne yapalım?
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur sizin?
Dayımın
Tek kız kardeş.
Halam olur. Teyze de biz hala deriz.
Yok, tek kız kardeşi.
Vallahi annem de olabilir.
Evet, anne.
Annem olabilir.
Size kartımızı vereyim. Telefon. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Memnun musunuz Kocasinan Belediyesi'nin hizmetlerinden?
Hayır. Hayır.
Bir şikayetiniz var mı?
Her şeyde şikayetçiyiz.
Mesela neyden şikayetçisiniz? Örnek verecek olursanız.
Altyapımız yok doğru dürüst.
Hangi mahalle?
Talat Paşa.
Altyapıdan şikayet.
Altyapıdan şikayetçiyiz. İnsanca yaşayacak bir şeyimiz yok yani. Ne parkımız, ne şeyimiz. Yani biz üçüncü sınıf muamele görüyoruz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır, kesinlikle. AK Parti'den kim konarsa konsun vermeyeceğim.
Büyükşehir için ne düşünüyorsunuz?
Ona da vermeyeceğim. AK Parti'nin hiçbirine vermeyeceğim.
Teşekkürler. Teşekkürler. Çok kısa. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas'tayım.
Memnun musunuz Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden? Bir şikayetiniz var mı?
Ya şu an için bir şikayetimiz yok da. Kayseri ve civarında binalar hala 15 katlı müsaade ediliyor. Yani deprem bölgesindeyiz. Her an için deprem olabilir. Yani bu konu üzerine pek değinilmiyor. Normalde Kayseri ve civarında en aşağı 8 veya 10 katlı olması lazım bence.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ya şimdilik düşünmüyoruz.
Oy vermeyi düşünmüyorsunuz.
Yani çünkü Talas civarında güzel yapılan işler var. Yok değil. Çarşamba günleri halkı dinliyor. Şeffaf odası var. Bazı yönleri güzel. Fakat hem ekonomik sorunlar hem sıkıntılı olan süreç. Yani ondan dolayı vermeye düşünmüyoruz.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl buluyorsunuz? Genel Kayseri'yi düşündüğünüzde.
Ya ben Memduh Bey'den çok memnunum. Çok faydalı işler yapıyor. Fakat onda eli bir yerde kolu bağlı zannediyorum. Çünkü alt geçitler, üst geçitlere bayağı sıkıntı var. Kartal Kavşağı aşırı sıkıntı, trafik yoğunluğu var. Yollar trafik kaldırmıyor. Mehmet Özhaseki'den beri tramvaylar alttan verilmediği için o günden bugüne kaç defa kaza, kaç defa trafik, kaç defa sıkıntı var. Yani Memduh Bey'e Allah kolaylık versin, iş zor yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde kendilerim yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor Ama Talas'a vermeyi düşünmüyorsunuz.
Memduh Bey'e veririz. Ben Talas'a vermeye düşünmüyorum.
Teşekkür. Size kartımız
Olursa.